Sevgili katılımcılarımız, BThaber Dijital Etkinliklerinin yeni model yaklaşımı olan Ürün Tanıtım Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben BThaber Şirketler Grubu'ndan Kutay Göçe. Kurum ve şirketlerin en önemli pozisyonlarında yer alan bilişim profesyonellerinin yanı sıra iş birimlerinin, yöneticilerin de yeni teknolojileri daha yakından tanıma, iş süreçlerini uygulama, inovatif yaklaşımlar sergileme gibi konulardaki istekleri sürekli artıyor. 2020 yılının Mart ayından bu yana gerçekleştirdiğimiz 100'e yakın dijital etkinliğin yoğun ilgi görmesi de bunun bir kanıtı olarak görülebilir. Günümüzün değişen koşulları çerçevesinde BThaber'in yeni model yaklaşımlarından biri olan Ürün Tanıtım Dijital Advertorial etkinliğini bugün sizlerle Arena Acronis destekleriyle gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu etkinlikte güvenilir veri yedekleme ve koruma için gerekli olan Acronis'in Cyber Protect Cloud çözümünü dinleyeceğiz. Ancak hemen öncesinde küçük bir anonsum var. Acronis'in çözümüyle ilgili dokümana Hands-on sekmesinde ulaşabilirsiniz. Evet değerli konuklar, şimdi ekranınıza Acronis Ülke Satış Müdürü Sayın Cüneyt Atıncı'yı davet ediyorum. Cüneyt Bey,
Kutay Bey merhabalar, teşekkür ediyorum.
merhaba, hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. <laughs> Buyurun, sizi dinleyeyim öncelikle.
Değerli katılımcılara da hoş geldiniz diyorum. Sağlıklı günler diliyorum. İsmim Cüneyt Atınç. Acronis Ülke Satış Müdürü olarak görev yapıyorum. Ben izin verirseniz ekranımı paylaşacağım şimdi hemen.
Tamamdır. Ben de görüşlerinizi paylaşmanız için yayından ayrılıyorum. Daha sonrasında görüşüyor oluyoruz zaten.
Ekranım geldi mi acaba Kutay Bey?
Evet, görebiliyoruz ekranınızı.
Harika. Çok özür diliyorum, teknik bir aksaklık yaşadım. Acronis Cyber Protect Cloud ile ilgili bilgi veriyorum ben size bugün. Acronis Cyber Protect Cloud yenilikçi bir yaklaşım dedik. Klasik bir yedekleme yöntemi değil, tam tersine bilişim çalışanlarının ihtiyaçları göz önünde bulundurularak düzenlenmiş bir platform. Biz bunu iki iş modeliyle de satabiliyoruz. Birinci iş modeli gidip kurumların veri merkezlerine kurduğumuz model. İkinci iş modeli de servis sağlayıcılarımız üzerinden verdiğimiz model müşterilerimizin kullanımına. Bugünkü konuşmamızın konusu servis sağlayıcılarımız üzerinden verdiğimiz model. Bugün katılımcılar arasında hem bilişim çalışanları var, hem müşterilerimizden bulunanlar var, hem de servis sağlayıcı olmak isteyebilecek kişiler var. Dolayısıyla hem müşterilere uygun bir şekilde anlatmaya çalışacağım, hem bilişim çalışanlarına hem de servis sağlayıcılara uygun bir şekilde anlatmaya çalışacağım.
Eğer bir şeyi anlayacaksak başlangıcını ve gelişimini gözlemleyin demiş Aristo. Dolayısıyla işin başlangıcına gidersek aslında 1800'lerde sanayi devrimiyle başlıyor veri yedekleme tarihi. Daha sonra 1960'ların başlarında IBM'in tape'i icat etmesiyle tape hayatımıza giriyor. Tape ile yedeklemek, tape ile veri yedeklemek hayatımıza giriyor. Ve 1970'lerin sonlarına doğru da hard disk drive'lar hayatımıza giriyor. Fakat o dönemlerde o kadar pahalı ki ufacık megabaytları bile korkunç büyüklüklerde korkunç paraları alıyorsunuz. Dolayısıyla tape'in geçerliliği hala o dönemde 1990'lara kadar devam ediyor ve hala günümüzde de arşivleme amacıyla tape kullanılmaya devam edilmekte. Fakat gördüğünüz üzere 1990'ların ortalarında cloud backup teknolojileri devreye giriyor. Ve her ne kadar teknolojiler değişse de veri yedeklemek hayatımızda. Acronis bu resme nerede giriyor diye bakarsak, Acronis 2003 senesinde Singapur'da kurularak bir veri yedekleme şirketi, global bir veri yedekleme şirketi olarak hayatına başlıyor. Daha sonrasında 2008'de Schaffhausen'de, İsviçre'de ikinci headquarter'ın ikinci merkezini kuruyor ve iki merkezle beraber şu anda dünyada hayatına devam ediyor. Ölçeğe bakarsak, dünya genelindeki ölçeğimize ve büyümemize bakarsak yıllık faturalamamız 300 milyon doların üzerinde. Yıldan yıla büyümemiz de klasik iş kolunda, yani gidip kurumların veri merkezini kurduğumuz çözümlerde %50'nin üzerinde. Fakat cloud platformu tarafında dünyada inanılmaz bir büyüme var. Türkiye'de de aynı şekilde %100'ün üzerinde bir büyüme kat ediyoruz. Global erişime bakarsak eğer, Fortune 1000 firmalarının hemen hemen %100'üyle çalışıyoruz. İlla ki bir Acronis çözümü Fortune 1000 firmalarının içerisinde kullanılıyor. Acronis'in iş modeli hep ekosistemindeki partnerler üzerinden çalışmak üzerine kurulu. Dolayısıyla 50 binin üzerinde partner firmamız var. Türkiye'de de çok güçlü Platinum, Gold ve yetkili seviyede partnerlerimiz var ve Acronis sertifikalı mühendisler de var bu partnerlerimizin içerisinde. 500 binden fazla kurumsal müşteriye dokunuyoruz. Bu müşterilerimiz arasında çok farklı segmentte olan müşteriler de var. Örnek veriyorum, finansta, telkoda, enerji sektöründe, üretim sektöründe, kamuda, askeriyede çok büyük müşterilerimiz var. Large Enterprise dediğimiz büyük müşterilerimiz var ve KOBİ bandında da çeşitli müşterilerimiz var ve bütün bu müşteri gruplarımıza sunduğumuz çözümlerimiz var. Ve biz aynı zamanda bireysel müşteriye de dokunuyoruz. True Image ürünümüzle beraber yaklaşık 5,5 milyon bireysel müşterinin de bilgisayarını koruma altına almış durumdayız.
Global mevcudiyette şu anda Acronis'in 1500 çalışanı var dünyada, 1500'den fazla çalışanı var. Burada önemli bir nokta, bu çalışanların büyük bir çoğunluğu Ar-Ge, teknik çalışan, Ar-Ge mühendisi, teknik mühendisi. Dolayısıyla birçok yenilikçi üründe şu anda pipeline'da var, geliyor, patentlerimiz var, çeşitli başvurularımız var. 150'nin üzerinde ülkede satışımız var hali hazırda ve yerelleşmeye çok önem veriyoruz biz. Gittiğimiz ülkede yerelleşiyoruz ve o ülkede mutlaka o dilde çözümlerimizi sunuyoruz. Türkiye'de de aynı şekilde Türkçe kullanımlı veri koruma sunuyoruz şu anda müşterilerimizin kullanımına. Dünyada 17 ülkede veri merkezimiz var. Güzel bir haber. 2021'in sonuna kadar bu rakamı 100'e ulaştırmayı hedefliyor Başkanımız Sergey. Ve Nisan sonunda Türkiye'de de bir veri merkezimiz açılmış ve hizmet veriyor olacak. Yaklaşık bir ay sonra. Bilişim çalışanlarının zorluklarını anlıyoruz dedik. KPI'larını anlıyoruz dedik. İş önceliklerini anlıyoruz dedik. Dolayısıyla bilişim çalışanlarının ana iş önceliği nedir aslında? İşin sürekli kılmak. Çünkü bütün işletmelerin her ne iş yapıyorsanız yapın, temeline baktığınız zaman bilişim var. Ne olursa olsun bu temelinde bilişim yatıyor. Ve bu bir savaş aslında. Siz onu korumaya çalışıyorsunuz. Değerli verilerinizi, bilgilerinizi korumaya çalışıyorsunuz. Dışarıdan saldırganlar onu almaya, ele geçirmeye veya bunun üzerinden para kazanmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla veriyi sürekli kılmak, iş sürekliliği ve veriyi korumak bilişim dünyasındaki çalışanların en büyük zorluklarından bir tanesi. Ve bu bilişim çalışanları genelde hep kısıtlı kaynakla çalışıyorlar. Hep bir kısıtlı kaynak vardır, az insan kaynağı vardır. Ve birçok farklı cihazı, birçok farklı ürünü, birçok farklı sistemi yönetmeye çalışırlar. Ve bu ciddi bir karışıklık yaratır bunların hayatında, bu bilişim çalışanlarının hayatında. Tüm dünyada bu böyledir. Çünkü cihazların sayısı 2020'de 50 milyar cihazken 2030'da 500 milyar cihaza çıkacak. Ve uç noktalar ve uzaktan çalışmayla beraber bunların yönetim karışıklıkları, yönetim kompleksiteleri de çok ciddi anlamda artmaktadır. Maliyetler dolayısıyla artıyor. Çünkü logaritmik bir veri artışı var. 2020'de 50 zettabyte olan veri 2030'da 500 zettabyte'a çıkıyor. İşte hayatımıza IoT girdi. Nesnelerin interneti girdi, robotikler girdi, sensörler girdi. Bütün buralardan veriler akıyor. Bunları işimizde kullanıyoruz ve dolayısıyla bu veri depolama, yedekleme ve sürekli kılmada ciddi bir maliyet olarak karşımıza çıkıyor. Siber saldırganlar boş durmuyorlar tabii ki. Bu bir sanayi haline geldi. Özellikle bu Covid döneminde ciddi bir sanayi haline geldi. Ve teknolojinin gelişmesi, yani yapay zeka ve saldırı otomasyonunun gelişmesiyle beraber ransomware'lerde, zero day ataklarında çok ciddi artışlar görüyoruz. Türkiye'de orta ve küçük ölçekli işletmelerde yapılan bir ankette %74'ü evet biz ransomware atağı yedik demiş. Dünya ortalaması da %66.
Kurumların %66'sı bir fidye yazılımı zararlısıyla karşı karşıya kalıyor. Mahremiyet hayatımızda çok önemli çünkü veri hayatımızda kişisel bilgilerimiz var. Türkiye'de KVKK, Avrupa'da GDPR gereksinimleriyle beraber verileri korurken gizliliği korumak ek bir çaba gerektiriyor gerçekten. Ve şunu söylersek eğer yanlış olmaz, hava gibi, su gibi, barınma gibi, gıda gibi aslında 5. temel ihtiyaç olarak da veri koruma hayatımıza temel insan ihtiyacı olarak girmiş durumda. Tehdit ortamı karmaşık hale geldi dedik. 2019, 2020'nin başlarında başlayan bu Covid salgını siber suçlarda yaklaşık %300 civarında bir artışa sebep oldu. Ve geleneksel antivirüs çözümleri tarafından kaçırılan saldırıların yüzdesi de şu anda %57. Dolayısıyla geleneksel antivirüsler artık çok büyük oranda işe yaramaz hale gelmiş durumdalar. Ve bilişim çalışanlarının bu bilişim araçlarını yönetmek için harcadığı zamana bakarsak, tehditlere karşı savunmaktan araçları yönetmek için çok daha fazla, %69 daha fazla zaman harcıyorlar. Dolayısıyla bu bir güvenlik açığı haline dönüşüyor. Tek bir entegre çözüme güvenebilseydiniz eğer nasıl olurdu? Eğer siz bir servis sağlayıcısıysanız, eğer siz bir bilişim şirketiyseniz, tek bir çözüm müşterilerinize sunabilseydiniz ne kadar güzel olmaz mıydı? Büyümenizi ikiye katlardınız. Aylık yenilenen gelirinizi arttırırdınız. Çünkü tek bir çözümle müşterilerinizin tüm entegre veri koruma ihtiyacını halletmiş oluyorsunuz. Ve bununla beraber siber koruma maliyetlerini de %50 oranında azaltmış oluyorsunuz. Çünkü tek bir konsol, tek bir lisans, tek bir ajanla tümleşik yedekleme, fidye yazılımı koruması, antivirüs, DLP, URL filtreleme, yama yönetimi, zafiyet analizi gibi bütün bu çözümleri, birazdan bahsedeceğim bütün bu çözümleri tek bir ajanla, tek bir üreticiyle müşterilerinizin kullanımına sunmuş oluyorsunuz. Ve bu neyi getiriyor tabii ki? Eşsiz bir siber koruma getiriyor. Dünyada eşi benzeri olmayan, mevcut güvenlik tedarikçilerinizde bulunmayan benzersiz yetenekler getiriyor size. Ve bağımsız test kuruluşlarının yaptığı raporlara da baktığımız zaman gerçekten rakiplerimize göre çok çok ön plandayız şu anda. Acronis Cyber Protection'a birazcık değinelim. Bu arada Acronis'in tüm ürünleri yapay zeka ile geliştirilmiş veri korumasını ve güvenliği birleştirir. Ne yapar? Proaktif koruma, aktif koruma ve reaktif koruma yapar. Proaktif korumanın içerisinde ne gibi çözümler sunar? Bu gene tek ajan, tek arayüz, tek bir üreticiden bahsediyoruz. Proaktif korumanın içerisinde müşterinin zafiyetlerini görebileceği bir zafiyet analizi ve bu zafiyetleri gördükten sonra yamalarını ve konfigürasyonlarını otomatik olarak yapabileceği bir protection plan altında patch management, yama yönetimi ve proaktif olarak Disklerin sağlık durumunu analiz edebileceği ve %98,5 doğruluk oranıyla diskin bozulup bozulmayacağını size söyleyen bir sistem. Dolayısıyla siz veri kaybetmeden, çünkü veri kaybı yaşamanın en büyük oranlarından bir tanesi de donanım bozulmaları. Bunun da önüne geçen bir proaktif koruma sağlıyor Acronis. Aktif korumanın içerisinde ise fidye yazılımı korumasıyla beraber, yapay zeka teknolojisiyle çalışan fidye yazılımı korumasıyla beraber antivirüs, malware koruması ve uygulamaların kendini koruması. Bununla beraber son bir senedir bu işbirliği araçlarının da korunma gerekliliği, Zoom, Webex gibi işbirliği araçlarının da korunma gerekliliğiyle beraber bunların da korunması aktif koruma çözümünün içerisinde Cyber Protection'la beraber geliyor. Reaktif korumaya baktığımız zaman reaktif korumanın içerisinde de hızlı, otomatik ve tümleşik yedekleme, yani sanal sunucularınız, fiziksel sunucularınız ve tüm bilgisayarlarınız için yedekleme ve istediğiniz ana, istediğiniz saniyeye geri dönebilme becerisi sunuyor. Bununla beraber migration, disaster recovery yani felaket kurtarma ve adli bilişim özellikleri de müşterilerin kullanımına sunabiliyoruz. Siber notere baktığımız zaman burada blockchain teknolojisini kullanıyor Acronis ve şunu söylüyor. Diyor ki evet diyor, senin aldığın yedek orijinal verinle, orijinal dosyanla aynı yedektir ve bunu damgalıyorum diyor ve bunu siber noterlik yapıyor. Siber gizlilik olmazsa olmaz tabii ki, şifreleme ve yönetim tarafında da çeşitli kolaylıklar sunuyor size Acronis Cyber Protection çözümü. Acronis Cyber Cloud ise servis sağlayıcıların Acronis Cyber Protection'ı müşterilerine sunması için tam bir otomasyon sağlıyor. Multi-tier ve multi-tenant bir yapıda çalışıyor. Yani multi-tier ve multi-tenant demek siz bir servis sağlayıcısınız. Bugün isterseniz bugün olabilirsiniz bu arada servis sağlayıcı. Ve alt müşteri grupları veya alt servis sağlayıcılar çok rahat ekleyebiliyorsunuz bu sistemi. Hiçbir CAPEX yatırımı olmadan. Tamamen müşterilerinizden kullandıkları kadar ödeyecekleri veya kaç tane cihazları varsa o kadar ödeyecekleri veya kullandıkları çözüme göre ücretlendirme yapılacak bir modelde bunu müşterilerinize sunabiliyorsunuz. Çok başarılı çalışan bir provisioning ve billing, yani ilk devreye alma ve faturalandırma sistemi buna dahil olarak geliyor. Müşterilerinize audit ve kotalar koyabiliyorsunuz, sınırlandırabiliyorsunuz, denetleyebiliyorsunuz. Kendi adınızı verebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Türk Telekom'un kurumsal müşterilerine sunduğu veri yedekleme altyapısı Powered by Acronis'tir. Bu platformdur ve kendi adını vererek bu platformun kurumsal müşterilerimizin kullanımını sunar. Ve upsell hazır demek aslında siz bu çözümü kullanarak bir servis sağlayıcı olarak mevcut siber güvenliğe ek olarak yedekleme, Advanced Protection paketleri gibi çeşitli çözümleri de müşterilerinize upsell ihtiyaçları doğrultusunda yapabiliyorsunuz.
Şimdi kimlerle çalışıyoruz servis sağlayıcı olarak baktığınız zaman birincisi yönetilen hizmet servis sağlayıcılarımız var. MSP dediğimiz bir modelimiz var. Ve bu MSP modelimiz tüm dünyada da Türkiye'de de aynı şekilde genelde küçük şirketler, yani gelirleri 5 milyon doların altında olan şirketler. Bunlar alıyorlar bu platformu ve müşterilerinin kullanımına çok rahat bir şekilde sunabiliyorlar. Bir servis sağlayıcısı olabiliyorlar. Onun dışında yönetilen güvenlik hizmeti servis sağlayıcılarımız var. MSSP diye adlandırdığımız. Burada mesela örnek vermek gerekirse Innovera gibi firmalar var. Bulut servis sağlayıcıları var. Burada mesela Doruknet gibi firmalar var. Hosting servis sağlayıcılarımız var. GoDaddy gibi. Ve telkolar ve ISP'ler bizim şu anda hedefimizde olan servis sağlayıcı firmalar. Peki neden Acronis Cyber Protect Cloud? Servis sağlayıcı için faydalarına değinmek istiyorum burada. Bir şirket olarak ne faydalar sağlayabilirler? Çünkü servis sağlayıcıların çok aşina olduğu bazı terimler var burada. ARPU gibi, churn gibi, SLA'ler gibi. ARPU'dan başlayalım. ARPU aslında Average Revenue Per User'dır. Yani servis sağlayıcının bir müşteriden kazandığı ortalama gelirdir. Bunu arttırmak bir servis sağlayıcı için çok mümkün Acronis Cyber Protect altyapısını kullanarak. Çünkü çok daha fazla siber koruma hizmeti satabilecek müşterilerine. Başka hizmetlerle birleştirebilecek ve müşterinin gözünde vazgeçilmez olabilecek. SLA, Service Level Agreement'ları, müşterilerine verdiği Service Level Agreement'ları iyileştirebilirler. Çünkü kesintileri proaktif olarak önleyeceksiniz. Daha iyi SLA'lerle daha fazla müşteri kazanabileceksiniz ve maliyetleri de kontrol edebileceksiniz. Çünkü Acronis'in bu Cyber Protect platformu hiçbir şekilde yeni donanım veya yeni personel gereksinimi ihtiyacı olmadan kullanabileceğiniz bir platform. Churn dediğimiz bir müşterinin farklı bir mevcut bir servis sağlayıcıdan farklı bir servis sağlayıcıya geçmesi ve bunu engelleyebilirsiniz, azaltabilirsiniz. Çünkü neden? Müşteri memnuniyetini arttırıyorsunuz. Müşteri memnuniyetini neden arttırıyorsunuz? Çünkü müşterinin en değerli varlığı olan verilerini koruma altına alıyorsunuz ve değeri gösteriyorsunuz orada. Ve buna ek olarak hiçbir yatırım yapmadan, hiçbir risk almadan, pahalı güvenlik uzmanları aramadan müşterilerinize Managed Security hizmeti teklif edebilirsiniz. Ve müşterileriniz için çok daha iyi bir koruma altyapısı sunabilirsiniz. Şimdi bir bakışta Acronis Cyber Protect Cloud'a bakarsak eğer, orta tarafta gördüğünüz üzere siber koruma servisleri var, platform bileşenleri var, sol tarafta hizmetler var, sağ tarafta da entegrasyonlar var. Entegrasyonlar göreceğiniz üzere sektörde kullanılan hemen hemen çok tanınmış hem bütün sistemlerle entegre olabiliyoruz. Platform bileşenlerimiz var. Siber koruma servislerinin içerisinde Cyber Protect Cloud, Cyber Backup Cloud, Disaster Recovery Cloud, Cyber Files Cloud, Cyber Notary ve Cyber Infrastructure'ı görüyorsunuz. Cyber Infrastructure aslında genelde temel demektir biliyorsunuz. Siber temel. Bu da veri depolamaya dayanır. Acronis burada servis sağlayıcılarına ve müşterilerine, özellikle yedekleme yapmak isteyen müşterilerine bir software defined next generation hyper converged veri depolama altyapısı yazılımı sunuyor aslında. Ve bununla beraber ne tip hizmetler sunuyor? Yedekleme, tümleşik yedekleme, sanal sunucular, fiziksel sunucular ve bilgisayarlarınız için tek bir arayüzden yedekleyebileceğiniz son kaleniz aslında. Bütün kaleleriniz yıkıldı, ne yapacaksınız? Güvenli yedeğinizden geri dönüş yapacaksınız. Felaket kurtarma, fidye yazılımı koruması, malware koruması, antivirüs, zafiyet analizi, otomatik yama yönetimi. Genelde işletmelerde dünya ortalaması 102 günmüş yama yönetiminin yapılmasında ve bu da ciddi güvenlik açıklarına sebep oluyor. Bu yama yönetimini işletim sistemleriniz ve uygulamalarınız için otomatik yapabiliyorsunuz burada. URL filtreleme çok önemli bence şu dönemde, özellikle uzaktan çalışılan bu dönemde. Belki kurumsal firewall'ların arkasındayken çok önemli değildi ama uzaktan çalıştığımız bu dönemde özellikle kendi cihazıyla çalışan veya VPN yapmayan çalışanlarınız için URL filtreleme çok çok önem kazanmış durumda. Tehdit uyarıları, dünyada bizim 3 tane siber operasyon merkezimiz var. Bu 3 tane siber operasyon merkezimizden gene bu aynı arayüze tehdit uyarıları düşüyor. Kurumsal dosya paylaşımı ve senkronizasyonu da Acronis Cyber Protect Cloud'un içerisinde. Aynı zamanda demin bahsettiğimiz noterlik fonksiyonu, dosyaların onaylanması, e-imza ve güvenli depolama da bu çözümün içerisinde bulunan bileşenler. Şimdi bununla kalmıyor. Acronis kendini geliştirmeye, bu platformu geliştirmeye devam ediyor. Çünkü dünyada eşi benzeri olmayan bir çözüm sunuyoruz şu anda. 4-5 farklı üreticiyle, 4-5 farklı ajanla, 4-5 farklı arayüzle yapılacak işi biz şu anda tek bir ajanla, tek bir arayüzle, tek bir üreticiyle, tek bir servis noktasıyla sizlerin, müşterilerimizin ve servis sağlayıcıların hizmetine, kullanımına sunuyoruz. Fakat neler geliyor? Roadmap'te neler var? DLP var roadmap'te. İşte EDR var, Advanced Security var, Advanced Automation var, Advanced Email Security var. Bunların hepsi de bu sene içerisinde göreceğimiz çeşitli geliştirmeler olacak Acronis Cyber Protect Cloud içerisinde. Şimdi lisanslama mantığına bakarsak Acronis Cyber Protect Cloud'da bedelsiz bir siber koruma çözümü servis sağlayıcılarımız üzerinden müşterilere verebiliyoruz. Bunlar neler? Temel güvenlik hizmetleri aslında. Weak passwordlerin, zayıf passwordlerin kontrolü, işte zafiyet analizi, anti-ransomware koruması, antivirüs ve anti-malware koruması gibi bazı temel güvenlik unsurlarını müşterilerimizin kullanımına bedava olarak veriyoruz. Bunun içerisinde email security, işte group management gibi ve cihaz yönetimi gibi çeşitli özellikler de var.
Dolayısıyla bunu kullanan müşteriler tabii ki bununla kalmıyorlar. Ondan sonra ne yapıyorlar? Yedeklerini almak istiyorlar. Çünkü aynı arayüzden yedeklerini hem bilgisayarların hem fiziksel serverların hem sanal makinelerinin yedeklerini alabiliyorlar. Ve bunu isterlerse gigabyte başında, isterlerse de cihaz başında ödeyerek aylık ödeme metotlarıyla alabiliyorlar. Ve disaster recovery yapabiliyorlar. İki lisanslama modeli var dedik. Bir tanesi per gigabyte, bir tanesi de cihaz başına. Ve bunlar da yeterli olmazsa advanced pack'lerimiz var. Yani örnek veriyorum, backup tarafında database yedeklemek isteyenler, SAP, Oracle, Microsoft SQL, Exchange cluster'ları yedeklemek isteyen müşteriler için bir advanced backup paketimiz var. Daha farklı advanced yönetim isteyenler için işte patch management'ın da içinde olduğu bir paketimiz var. Daha fazla advanced security isteyen müşterilerimiz için işte forensic backup gibi, signature based file detection gibi çözümlerin içerisinde olduğu advanced security paketleri de var. Dolayısıyla bunlar aynı çözümün içerisinde gelmeye ve artmaya da devam edecek gördüğünüz üzere. Entegrasyon yeni siber koruma yeteneklerini sağlar. Derin entegrasyon yeni yetenekler sağlar. Bu sağ tarafta gördüğünüz ekran aslında bizim arayüzümüzden alınan bir protection plan. Yani bir protection plan oluşturuyorsunuz aslında. Bir müşteri olarak bunu siz de oluşturabilirsiniz veya bırakırsınız, servis sağlayıcınız sizin adınıza da bunu yönetebilir. Backup planınızı oluşturuyorsunuz. Antivirüs programınızı korumanızın programını oluşturuyorsunuz. URL filtreleme, zafiyet analizi, yama yönetimi gibi bütün bunların hepsini tek bir koruma planı altında oluşturuyorsunuz. Hatta yama yönetiminde şöyle bir şey bile yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Kritik yamaları yapmadan önce bir yedek al. Ondan sonra bana sor, sonra kritik yamaları yap. İşte önemsiz yamaları hemen yap geç. Şu zamanda yap gibi bütün bunların hepsini tek bir plan veya grup plan altında yapabiliyorsunuz. Bunun avantajı ne? Tek bir lisans, tek bir ajan, tek bir arka uç, tek bir yönetim konsolu, tek bir arayüz, tek bir üretici destek hattı ve tek bir korunan sistem aslında. Karmaşıklığı ortadan kaldırmak hedefimiz. Güvenliği arttırmak ve toplam sahip olma maliyetini düşürerek bilişim çalışanlarının hayatını kolaylaştırmak aslında amacımız. Ben normalde böyle çok yazılı yansılar sevmem ama bu yansı, son yansı öyle oldu. Acronis Cyber Protect Cloud kullanım durumlarına bakarsak eğer bir basitleştirilmiş kurulum var. Yani koruma gerektiren tüm cihazları keşfediyorsunuz network'ünüzde. Kötü amaçlı yazılımdan koruyorsunuz, yedekliyorsunuz, uzak masaüstü bunun içerisinde var, yama yönetimi var ve tek bir ajanla uzaktan bütün bunları yönetebiliyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz. Sıfır gün ve kötü amaçlı yazılım ve fidye yazılımı koruması Active Protection'la beraber yapay zeka teknolojisi kullanılarak çok başarılı bir şekilde son 4-5 senedir bu çözümün içerisinde çalışıyor ve sektördeki liderlerden bir tanesi.
Uyum ve adli soruşturmalar tarafına bakarsanız eğer, özellikle yüksek uyumluluk gereksinimleri olan endüstrilerde işte finans gibi, enerji gibi, kamu gibi bu hizmeti çok rahatlıkla sunabiliyorsunuz. Hatta ve hatta en son bir kamu bankasına ki içeride Commvault, NetBackup, Veritas'ın NetBackup'ı kullanılmasına rağmen 100 tane fiziksel serverları için bunu sattık. Acronis Cyber Protect'i sattık. Dolayısıyla gerçekten fayda görüyor kamu kurumları da. Çok daha iyi SLA'ler verebiliyoruz müşterilerimize veya servis sağlayıcılar müşterilerine çok daha iyi SLA'ler verebiliyor. Çünkü proaktif, aktif ve reaktif siber korumaya sahip ve bilişim çalışanlarının KPI'lerini iyileştirebilecekleri. KPI'ler ne demiştik? İş sürekliliği ve veri koruma. Onları iyileştirebilecek bir altyapı sunuyoruz. Siber saldırı sonrası kurtarma çok çok önemli. Özellikle yeniden bulaşma riskini azaltıyorsunuz ve merkezi konumlarda kötü amaçlı yazılımlardan koruma taramaları ve güvenli hızlı kurtarma ile daha az işlem sağlıyorsunuz. Dolayısıyla yama güncellemeleri, yedeklemelerin de kapsam dahilinde olmasını sağlıyorsunuz. Tüm önemli dosyalar için koruma, bir veri koruma haritası aracılığıyla hangi verilerin korumaya alındığını tek bir bakışta görebiliyorsunuz. Ve çok kullanışlı bir arayüzü var. Merkezi yama yapabiliyorsunuz. Tüm istemci yazılımlarını yalnızca Microsoft değil uygulamaları da koruyabiliyorsunuz ve tek bir ajanla tüm istemcileri kapsayabiliyorsunuz burada. Hizmet değerinizi müşterilerinize gösterebiliyorsunuz. Eğer bir servis sağlayıcısıysanız eğer yedekleme sadece yedekleme değil, aynı zamanda katman katman siber güvenliği de sunduğunuzu ve bunu yönetebildiğinizi de ayrıntılı raporlarla müşterilerinize gösterebiliyorsunuz. Önemli belgelerin gerçek zamanlı Continuous Data Protection dediğimiz sistemde yedeklenmesini sağlayabiliyorsunuz ve ortaya çıkan tehditlere otomatik yanıt alıyorsunuz. Dediğim gibi Acronis'in dünya genelindeki 3 tane siber operasyon merkezimizden gerçek zamanlı bilgileri anında alabiliyorsunuz bu sistem üzerinden ve planlı ve plansız arıza sürelerini minimale indiriyorsunuz. Çünkü zaten arka tarafta zafiyetleriniz belli, onları yamıyorsunuz ve düzenli bir şekilde güvenlik açığı değerlendirmesi yapıyorsunuz ve iyileştirilmiş gerçek zamanlı Acronis Active Protection dahil olmak üzere basitleştirilmiş bakım rutinlerinden ve proaktif korumadan yararlanıyorsunuz. Dolayısıyla baktığınız zaman bir servis sağlayıcısı olun veya bir bilişim çalışanı olun, bu platformu çok basit, hiçbir yatırım yapmadan anında kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Hiçbir donanım yatırımına ihtiyacınız yok, hiçbir CAPEX yatırımı yapmanıza ihtiyacınız yok. En basit bilişim çalışanlarının bile kullanabileceği rahat kullanımlı Türkçe bir arayüzü var. Bunun üzerinden müşterilerinize çok rahat bir şekilde managed security servisleri sağlayabiliyorsunuz. Ve sadece yedekleme değil, katman katman siber güvenlikle beraber. Eğer bir kurumsal firmaysanız da bunu Türkiye'de şu anda 40'ın üzerinde servis sağlayıcımız var. Çok hızlı bir şekilde, çok rahat bir şekilde, çok maliyet etkin bir şekilde artık on binlerce, binlerce dolar vermenize gerek yok bir yedekleme yazılımı için veya bir siber güvenlik için. Çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. E-mail adresim cüneyt.atınç@acronis.com İngilizce karakterlerle veya LinkedIn profilimde cep telefonumu da bulabilirsiniz. Oradan da her zaman bana ulaşabilirsiniz. Başarılar, sağlıklı günler diliyorum herkese.